Arkadaşlar merhabalar. Ben e, Path of Exile ikide Spark oynuyorum. Spark o kadar güçlü ki her şeyi çok rahatlıkla tamamladım. Bütün mapler e, açılıyor yavaş yavaş. Acting'de çok rahattım. Size de bu build'i tanıtmak istedim. Hemen hızlı bir şekilde Atlas ağacını göstereyim. Passive Tree'yi göstereyim. Düzeltiyorum. Passive Tree'de ilk önce yukarıdaki Lightning Damage Int modlarına ve Penetration alıyorum. Sonra Arcane Surge bufflıyorum. Arcane Surge'u zaten e, Storm aldığımız için, Stormweaver aldığımız için ilk e, trial yaptığımız zaman geliyor. Mana Regen'e abanıp mana kasıyoruz. Mana'dan per damage elde ediyoruz. Spell damage. E, Arcane Surge de şöyle çalışıyor. E, Cast Speed ve Mana Regen veriyor bize. Bizim bir de auramız var. Auramız Archmage. Archmage şu, şu mantıkla çalışıyor. Eksik olan mana miktarı kadar non-channel olan Lightning skill'ine, spell'ine, skill'ine, Lightning değil, spell'ine e, Lightning damage ekliyor. Bu da çok yüksek bir damage'e denk geliyor. Mana pool'u ne kadar genişlenmişse, harcanılan mana ne kadar fazlaysa o kadar yüksek damage elde ediyoruz. E, ben Spark'la beraber Flame Ball atıyorum. E, bu da onun yanmasına, Ignite hasarı atmasına sebep oluyor. Ignite hasarı attığım için Elemental Damage, Ignite olmuş enemy'ye Elemental Damage notable'larını da almışım. Crit üstüne gidiyorum. Crit, Cast Speed ve e, Projectile Damage aldım. Projectile Speed, Speed aldım. Bu Projectile Speed'in mantığı şu. Spark ne kadar etrafta dolanırsa her değdiği moba bir daha değip damage yapması artıyor. Mantığı budur. Hızlı bir şekilde şey yapsın. Pro Speed önemli. Cast Speed önemli. Skill Effect Duration önemli. Bunu aldığın zaman da e, attığın sparklar araya da daha fazla kalıyor. Mana modundan da şeyi almıştık. Spell damage'i almıştık. Mana kasmaya devam ediyoruz. Bizim ağacımız böyle. Hemen hızlı bir şekilde skill'leri de göstereyim. Skill'lerimiz şöyle olacak. G'ye basıyorum. Ee, ben boss kesmek için Arc kullanıyorum. Arc e, artı bir level Lightning Spell skill. E, Elemental Focus. Ailment atamıyor ama yüzde yirmi beş more elemental damage veriyor. Ve biraz cast speed'i düşük oluyor ama more damage hit, e, ele, spell hitlerine more damage veriyor. E, genelde tek kalmış moblara bunu attığımız için Arc'ın da şöyle bir mantığı var. Her chain etmediği, yani sekmediği zaman more damage alıyor. dört chain var. dört kere sekmiyor aslına bakarsan. yüzde kırk daha fazla vuruyor. Yani burada yazan D P S'in çok daha üstünde oluyor. Spark'ım şöyle linkledim Spark'ı. More projectile speed, less cost, more cast speed, E, more skill effect duration. Şimdi buradaki Inspiration çok gereksiz görünüyor olabilir ama şöyle bir durum var. Şu an için manamız yetmiyor. Eğer bunu çıkartırsam, başka bir şey takarsam yüz elli oluyor. on kere bile spamlamadan bitiyor. Göreceksiniz az sonra ne kadar hızlı olduğumu. E, Lightning Wrap da benim culling skill'im. Böyle e, culling ve move speed'im. Move, move için kullanıyorum. Biraz sonra göstereceğim bunu da. Curse olarak da Enfeeble kullanıyorum. Benim D P S atmakla ilgili bir sıkıntım yok. Ola ki defansif bir sıkıntı yaşarsam diye böyle bir şey yaptım. Archmage'de de Archmage'i açıyorum. Vitality açıyorum. Clarity açıyorum. Cannibalism açıyorum. Cannibalism her kill aldığımda yüzde dört life recovery yapmamı sağlıyor. Clarity ise manamı regenliyor. Vitality'de ise yüzde bir life regenim var. Evet, bir de Sigil of the Power mevzusu var. Sigil of the Power staff'ımızdan aldığımız bir özellik. Staff'ın üstünde kendisi skill olarak geliyor. Bu da her stage başına e, more elemental damage veriyor. yüzde on üç. dört stage birikiyor. E, içerisinde maksimum manayla, harcadığın manayla e, biriktiriyorsun bunu. Bir areası var. Areası şöyle görünüyor. Buraya basarsak gösteririz. Böyle bu areanın içerisinde savaştığında buff alıyorsun. Flame Wall'u atıyorsun. Spark'ları içerisinden geçirdiğin zaman Spark'larında fire damage oluyor. Benim staff'ımda gain damage as extra cold diyor. Bütün damage'imin yüzde yirmi beş kadar da cold damage vurduğum için chill de atıyorum. Staff'ımda crit chance, cast speed, mana, increased lightning damage var. Increased spell damage olsaydı bütün hepsini arttıracağı için daha iyi olacaktı. Artı üç lightning yerine artı dört ya da artı beş spell damage olsaydı çok daha iyi olacaktı. Cast speed'im gayet iyi, manam gayet iyi. Genel olarak type, eşya type'ları, resistance'ları ayarlamak ve armor, armor almıyorum. Evasion ve energy shield'ımı biriktirmek için kullanıyorum. Yüzüklerde gördüğünüz gibi sadece resistance'lar için ama üstü cast speed'li yüzük alırsanız daha iyi olabilir. Ee, amuleti life, cast speed, bana int gelmiş. Resistance olabilir, int olabilir, mana olabilir yine. Aradığımız şeyler itemlerde mana, life, e, resistance'lar, cast speed oluyor genellikle. Bunları arıyorum ben. Şimdi size build'in nasıl clear attığını gösterebilirim. Bugün pazartesi, e, oyun açılalı daha dört gün oldu. üç gün oldu. Yani dört gün demek doğru değil. Bir de Rare Monster bulursak Defansımızı Evasion'dan yapıyoruz. Şu an için e, Energy Shield'ımı manaya çevirmek gibi bir niyetim yok ama çok yukarıda canım olursa bunu da yapabilirim. Ama şu an için gerek yok bu harekete.
I need more time.
Gördüğünüz gibi manam azalmıyor. Lightning Wrap'ları da göstereyim.
Need mana. No mana.
Evet. Monsterları göremememizin sebebi yaklaşmadan öldürüyor olmam. Bu ile ilgili merak ettiğiniz şeyleri Twitch'te yayında oluyorum. Oradan bana sorabilirsiniz. Alt tarafa bağlantıları mutlaka bırakırım. Kendinize iyi bakın. Ben Hero Haven'dan Hognat. Görüşürüz. Bay bay.